Herkese merhaba. Sabah akşama kavuşturmak videolarımızın birinde daha birlikteyiz. Bu videomuzda bir abonemize ait olan Türk kahve makinesinin sökümünü, arızasının ne olduğunu ve nasıl tamir ettiğimizi göstereceğiz. Cihaz arkadaşlar pişirme yapıyor, çalışıyor ama pişirdiği zaman pişirmeyi kesmiyor, ikaz etmiyor arkadaşlar. Devamlı kaynatma devam ediyor. Böylece hem başında beklememiz gerekiyor veya bıraktığımız zaman da çok aşırı pişirme, demleme yaptığı için kahveyi yakıyor. Şimdi cihazımızın sökümünü göreceğiz. Arkadaşlar cihazımız diğer cihazlardan aynı. Bir cezvesi ve bir gövdesi var. Üst tarafında açma kapama düğmesi, switch'i var. Bunun diğerlerinden farklı. Buradaki ve cezvenin altındaki karşılığı olan konnektörlerinin daha farklı olması. Birinci farkı bu. Diğerlerinde gösterecek olursak genelde bu şekilde bir konnektörü var. Bunlar da piyasada daha fazla bulunuyor. Birçok cihazda, kettle'lar dahil, su ısıtıcılar dahil kullanılıyor. Diğer bir farkı da bunun ısı sensörünün arkadaşlar cezve içerisinde olması. Burada gövdede sadece konnektörü var ve açma kapama düğmesi var. Diğer bazı modellerde ısı sensörü burada arkadaşlar, tavanda. Bu şekilde veya tavana monteli olabiliyor. Bizim sökeceğimiz cihazda ise ısı sensörümüz cezve üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Isı sensörü burası. Arkadaşlar sökümüne geçelim. Önce gövdeyi sökeceğiz. İçerisinde neler olduğunu göreceğiz. Sonra cezve kısmını sökeceğiz arkadaşlar. Gövdenin tabanında 4 tane görünen, 2 tane de daha iç kısımda vida var. Bunları söküyoruz. Arkadaşlar alt kapağı söktüğümüz zaman burada karşımıza çıkan bahsettiğim konnektör diğerlerinden biraz daha farklı. Çok piyasada bulunmayan, yaygın olmayan bir konnektör tipi. Bağlantılar. Burada da arkadaşlar hemen sökelim. Cihazın kartı var.
Cihazın kartı bu arkadaşlar. Böyle bir plastik muhafaza içerisinde sudan biraz daha korunaklı hale gelmiş. Cihazların kartları birbirlerine benziyor. Tabii teknik olarak farklı olmakla birlikte üzerindeki komponentler birbirlerine çok benziyor. Yakın arkadaşlar. Kart üzerinde güç girişi karta geliyor. Karttan yukarıdaki üst switch'i açma, kapama ve ışıkla ikaz kısmına kablolar geliyor. Burada konnektör var. Konnektörde diğerlerinden farklı olarak arkadaşlar 5 tane uç var. Bu kırmızı ve beyaz görünen uçlar cezve üzerindeki sensör dediğimiz NTC'ye giden kablo uçları. Cezve üzerinde olduğu için ve kablo bağlantısı olmadığı için konnektörde iki tane daha uç diğerlerinden fazla. Bunu ilk başlangıçta söylemiştik farklı olduğunu. Dolayısıyla buradaki sensörün ucu kablo bağlantıları alt konnektördeki temas sayesinde arkadaşlar irtibat kuruyor. Burada arkadaşlar sökülebilecek kısım şuradaki iki vida sökülebilir. Şu üç vidayla buradaki plastik çıkabilir. Şu anda sökmemizin çok bir anlamı yok. Kırılırsa yenisini temin edip değiştirmek için. Şuradaki iki vidayı ve şuradaki kısa saplı bir yıldız tornavida ile sökersek şu bölüm tırnaklı iç kısım, şurası gövdenin iç kısmı ve dış kısmı birbirlerinden tırnaklar vasıtasıyla ayrılıyor. Buradaki üst kısma ulaşmak mümkün. Ben tırnaklar zarar görmesin diye ne kadar çok açılıp kapanırsa tırnaklar plastik ve ince olduğu için kırılma riski o kadar yüksek, kırılma ihtimali o kadar yüksek. Bu nedenle burayı sökmeyeceğim. Basit bir şekilde 2-4 vida sökülerek tırnaklarından çıkarılabiliyor. Burada cihazın yapabileceği arıza kablo bağlantılarında sıkıntı olabilir. Konnektör bazen temassızlık az olduğu için veya ıslaklıktan vesaire gibi durumlarda ısınma yaparak buradaki bağlantı uçlarında erime ve yanmalara sebep olabilir. Kart arızalı olabilir. Kart üzerinde de daha çok arkadaşlar triyak ve kapasitörlerin arıza yapma ihtimali yüksek. Bunlar yapılabilir. Burada arkadaşlar dikkatimi çeken bir konu. Şuradaki triyak vidayla değil arkadaşlar perçinle. Biraz daha tamirini güçlendirmek için, servise yönlendirmek için perçinle arkadaşlar buraya sabitlenmiş. Arka kısmını da hemen söküp görebiliriz. Buradaki vidasını söktüğümüzde arkadaşlar arka kısmında da kartın bu şekilde.
Arkadaşlar arızamız burada değil. Zaten sensörümüz burada. Sadece bağlantısı var. Buradaki bağlantıda sensörün sıkıntı olabilir. Buradaki arızalarından basit anlamda bahsettik. Şimdi bunu tekrar hızlıca yerine monte edeceğim ve cezve kısmımıza geçeceğiz. Arkadaşlar söktüğümüz sıranın ters işlem sırasıyla tabanımızı, cihazımızın gövde kısmını monte ettik. Şimdi burada üretici firma alt tarafında arkadaşlar ızgara şeklinde delikler koymuş. Bunu tezgahta kullanılıyor genelde veya kirlendiği zaman yıkanırken dikkat etmesi lazım, temizlenirken yıkama yapmamak lazım. Buradan sular girerek biraz önce söktüğümüz konnektöre, kablo bağlantılarına, kartına zarar verebilir. Diğer dikkat edilecek bir konu da size tavsiyem. Burada vida başlıkları arkadaşlar açıkta. Buradakiler de öyle. Bu tezgah üzerinde veya suyla temas ettiği zaman bir şekilde zamanla deforme olabilir. Burada da renkler değişmiş. Bunun üzerine arkadaşlar sıcak silikonla izolasyon uygulanabilir. Böylece suyla direkt temas etmez. Sıcak silikon da herhangi bir sivri bir uçla tornavida gibi, bıçak ucu gibi hemen rahatlıkla zarar vermeden kaldırılabilecek bir malzeme. Sıcak silikonla bunların izolasyonu yapılabilir, üstü kapanabilir. Arkadaşlar şimdi cezvemizi sökeceğiz. Bu cezvemizde de biraz önce bahsettiğim vidaların kapakları yok. Bu cezvede çok suyla temas ettiği için, pişme sonrasında yıkanma ihtiyacı olduğu için buralara daha çok gövdeye nispette suyla temas ediyor. Dolayısıyla buradan arkadaşlar biraz sonra sökünce göreceğiz. Vida başları paslanıyor. Paslanmış arkadaşlar. Bu bir zaman sonra burası iyice paslanarak yıldız tornavida uç kısmı orası deforme olacak ve sökülmesi mümkün olmayacak. Bu nedenle buraların suya karşı kapaklı yapılması veya izolasyonun sağlanması sıcak silikonla olabilir dediğim gibi. Bu biraz daha iyi ama bu da deforme olmaya başlamış.
Arkadaşlar bu da iyice paslanmış. 3 vidayı söktükten sonra kapağı açıyoruz arkadaşlar. Burada göstermeye çalışıyorum. Konnektör var. Diğer gövde kısmının karşılığı olarak yine 5 adet uç var. Burada arkadaşlar termik sigorta var şunun içerisinde. Burada termik var. Burada da rezistans var arkadaşlar. Burada diğer cihazlardan farkı söylemeye çalışmıştım gövdeyi sökerken. Şurada iki tane siyah uç var. Buradan arkadaşlar sapın içerisine gidiyor ve buradaki sensör dediğimiz NTC'ye bağlantıyı sağlıyor. Bunun uçları da arkadaşlar iki adet konnektör ucu. Dolayısıyla konnektör 5 uçlu oluyor. Bunu daha önceden söylemiştim. Burada neler arıza yapabilir? Termik arıza yapabilir. Termik sigorta arıza yapabilir. Rezistans arkadaşlar arıza yapabilir. Deforme olabilir, patlayabilir. Özellikle burada su geldiği için arkadaşlar, bakın paslanmış buradaki vidada, bağlantı vidaları yeri plastiğe kadar ulaşmış pas. Bu şekilde devam ederse arkadaşlar, ıslakken çalıştırıldığında suyla temas ettiğinden sigorta yattırabilir, kısa devre yapabilir. Bizim arızamız arkadaşlar burada cihazın çalışıp pişti haberini vermemesi, piştiğinde, demlendiğinde kahvenin sesli ve ışıkla ikaz edip ısıtmayı, pişirmeyi kesmemesiydi. Yani sensör arızasından şüphelenmiştik. Ben bunu daha önceden söktüm. Sonradan video çekmek aklıma geldi arkadaşlar. Onun için toplayıp tekrar size göstermek istedim. Sökümü dahil. Burada konnektöre baktığımız zaman pas buradaki kablo başlıklarına da arkadaşlar ulaşmış. Bakın şurada ne kadar kötü bir durumdaydı. Bu temizlenmiş hali. Şurada NTC'nin ucu. Bakın bir tanesi burada. İzolasyonunu açıyorum. Bu iyi durumda olandı. Şuradaki NTC'nin ucu da arkadaşlar, sensörün ucu tamamen paslanmış ve artık temas etmiyordu. Temas etmeyince sensörde ısı buraya iletilmediğinden buradaki güç kesilmiyordu arkadaşlar. Kesilmeyince de pişmeye devamlı devam ediyordu. Pişmeye devam ediyordu. Stop etmiyordu arkadaşlar. Pişti haberini vermiyordu. Bunu şöyle piyasada kablo başlıkları var. Satılıyor. Şuraya kablo konuyor arkadaşlar. Şu kısım. Ve penseyle, bunun özel pensesi var ama çok gerek yok. Elimizdeki normal penseyle veya karga burunla buralar üstüne kapatılarak Kablo başlığı, kablo papucu deniyor, kablo yüksüğü deniyor arkadaşlar. Bununla değiştirdik ve sensörümüz çalışmaya başladı. Arkadaşlar cihazımız bu. Farkı ve arıza yapabilecek yerleri bunlar. Buradaki termin, termik sigortanın ve rezistansın nasıl ölçüldüğünü diğer birçok videomuzda göstermiştik. Şimdi bunu tekrar söktüğüm sıranın ters işlem sırasıyla toplayacağım. Vida başlıklarına da arkadaşlar sıcak silikon uygulaması yapacağım arkadaşlar ve cihazımızı abonemize teslim edeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzda çalışan, kahveyi pişiren ama kahvenin piştiğinde elektriği kesmeden pişirmeye devam eden, ikaz sesli ve ışıkla piştiğini ikaz etmeyen bir Türk kahve makinesinin nasıl söküldüğünü gördük. Muhtemel arızalarından bahsettik arkadaşlar. Bu model markanın diğer model markalardan farkını göstermeye çalıştık. Arızasının ne olduğunu gösterdik ve tamirinin nasıl olabileceğinden bahsettik. Vidalarının izolasyonunun önemli olduğunu, uzun ömürlü olması için, daha sonraki aşamalarda tamir edilebilmesi için vida başlarını silikonla izole edilebileceğini, suya karşı izolasyonun sağlanabileceğinden bahsettik arkadaşlar. Bir sabah akşama kavuşturmak videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.